Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber nasıl arkadaşlar NVİDİA driver'ı, ekran kartı driver'ı nasıl indirip kurabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Öncelikle ekran kartı marka modelimizi nasıl öğrenebileceğinizden bahsedeyim. Önce bir de bilgisayarımın arama kısmına gelip buraya sizlerle beraber aygıt yöneticisi yazıp tıklıyorum. Aygıt yöneticisi burada karşımıza çıktıktan sonra burada arkadaşlar görüntü bağdaştırıcıları seçeneği var. Bu kısma bir kere tıklıyorum ve buradaki e, direkt karşıma çıkan ekran kartı benim bilgisayarımın ekran kartı. Ama burada gördüğünüz gibi bende iki tane var çünkü biri işlemcimin dahili grafik birimi ama benim asıl olan ekran kartım burada A M D Radeon beş yüz yirmi gördüğünüz gibi. Ama burada sizin NVİDİA bir ekran kartınız olacağı için burada NVİDİA ve modeli burada tamamen yazacaktır. Daha sonrasında modelimizi öğrendikten sonra bilgisayarımızın arama kısmına tıklayıp tarayıcı kısmına tıklayıp buraya sizlerle beraber direkt NVİDİA yazıyorum. NVİDİA yazdıktan sonra nvidia nokta com kendi sayfasına tıklıyorum. Ve daha sonrasında en e, sağ üstte sürücüler kısmı var. Buradan sürücüler kısmına tıklayacağım. Ve burada kendime uygun olan e, sürücüyü e, indireceğim. Burada şu anda gördüğünüz gibi ürün tipi diyor. Burada e, sizin ekran kartınızın e, uygun olduğu kısım hangisi ise buradan onu işaretleyeceksiniz. Daha sonrasında ürün serisi diyor. Burada e, ekran kartınızın serisini e, seçtiğiniz e, kısım. Mesela ben bu kısmı seçeyim. Daha sonrasında burada gördüğünüz gibi e, ürününüzün, e, G P U'nuzun e, modeli burada yer alıyor. Buradan siz tabii ki e, kendi modelinize uygunu seçeceksiniz. Daha sonrasında burada Windows on mu, Windows on bir mi veyahut da Linux bir e, işletim sistemine sahipseniz Linux veya buradan Windows on altmış dört bit seçeceğiz. Burada indirme türünün yani Game Ready Driver da olabilir, Studio Driver da olabilir. Bu sizin e, kullanım amacınıza bağlı olarak değişebilir. Daha sonra da Turkish kısmından da e, dil kısmından da Turkish seçeceğim. Daha sonrasında buradan e, aramaya e, başlayacağım. Burada gördüğünüz gibi şu an ben rastgele bir e, ekran kartı, yani ekran kartının driver'ını seçtim. Burada siz kendinize uygun driver'ı seçtikten sonra buradan gördüğünüz gibi beş yüz otuz sekiz, beş yüz otuz beş megabaytlık bir Windows on altmış dört bit e, benim burada gördüğünüz gibi e, ekran kartı seçtiğim e, indirme driver'ı buradan indirmek diyeceğim. Daha sonrasında buradan e, indirme kısmına bir kere tıklayacağım ve şu anda gördüğünüz gibi burada e, benim e, notebook için burada tabii ki diyor NVİDİA e, sürücüyü yazılım lisansı içinde de bulabilirsiniz diyor. Şu anda gördüğünüz gibi e, ben rastgele seçtiğim bir driver'ı şu anda bilgisayarıma e, kuruyorum. Kurduktan sonra bu aşamadan sonra ne yapacağız? Bu aşamadan sonra bilgisayarımda e, nereye kurarsam o driver'ı arkadaşlar bir kere e, tıklayacağım ve daha sonrasında karşımda kurulum aşaması çıkacak. Kurulum aşamasında da zaten e, kabul et ve ilerle diyeceğim ve daha sonrasında bilgisayarıma entegre olduktan sonra e, driver bilgisayarımı yeniden başlattıktan sonra NVİDİA driver'ımı arkadaşlar bilgisayarımda kullanmaya e, devam edeceğim. Tabii ki benim ekran kartım A M D olduğu için sizlere bu aşamayı gösteremiyorum. Ama siz NVİDİA driver'ınızı e, modelini doğru girdikten sonra indirip daha sonra setup dosyasına tıkladıktan sonra zaten kurulum aşaması karşınıza çıkacak. Ve daha sonra da kabul et ve devam ettikten sonra E, bilgisayarınıza entegre olduktan sonra e, ekran driver'ı, daha sonrasında bilgisayarınızı yeniden başlatıp e, ekran kartı driver'ınızı kullanmaya e, başlayabilirsiniz. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz size yaramıştır. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz veya süper teşekkür satın alarak bizlere yardımcı e, olursunuz. Eğer yapamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.